Merhabalar. Eaton'ın tasarım uygulama kılavuzu, elektrik sektöründe çalışan her bir tasarımcı ve uygulamacının başucu kitabı olarak saklayacağı ve elektrik tesisatları konusunda ihtiyaç duyacakları tüm bilgileri bir arada bulabileceği benzersiz bir kaynaktır. Tasarım uygulama kılavuzu, alçak gerilim tesisatlarında dikkate alınması gereken temel kural ve gereksinimleri bu konuda en kapsamlı içeriği sunmakta olan IEC 60364 Binalar için Elektrik Tesisatları Standartlar Grubu çerçevesinde ele alır ve pratik uygulama örnekleri, standartlara atıflar, tablolar, şemalar, grafikler ve görseller eşliğinde sizlere sunar. Bu şekilde tesisat ve ürün standartlarının uygulamalar ile örtüştürülmesine ve daha anlaşılır kılınmasına yardımcı olur. Bu kaynakta önemli paragraflara atıflarda bulunarak standartlardaki kritik noktalara dikkat çekmeyi ve bunları uygulama örnekleriyle anlaşılır kılmayı hedefledik. Elbette önerimiz bu temel tesisat standardının ve ilgili diğer standartların edinilerek detaylarının incelenmesi ve uygulamalarda kullanılmasıdır. Yine kılavuzumuzda yer alan tipik uygulama soruları ve cevapları Eaton'ın elektrik tesisatları ile ilgili uzun yıllara dayanan bilgi birikimi ve tecrübesini tek bir kaynak altında siz değerli kullanıcılara sunmamızı sağlıyor. Dolayısıyla günlük çalışma hayatınızda karşılaşabileceğiniz birçok soruya bu kılavuz sayesinde hızlıca cevap bulabilirsiniz. Tasarım uygulama kılavuzumuz birinci bölüm olan giriş bölümünde kısaca Eaton'ın tanıtımı ile başlıyor. Bu bölümde Eaton'ın globalde nasıl bir şirket olduğu, hangi alanlarda çalıştığı ve hangi sektörlere yönelik çözümler geliştirdiği, sunduğu ürün ve çözümler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Kılavuzumuzun teknik içerikleri ikinci bölüm olan yalıtım koordinasyonu bölümü ile başlıyor diyebiliriz. Bu bölüm IEC 60664-1 alçak gerilim sistemlerinde yer alan ekipmanlar için yalıtım koordinasyonu standardı temelinde elektrik tesisatları ve ekipmanları için yalıtım gereksinimleri hakkındaki genel kuralları içermekte. Üçüncü bölüm koruma ve anahtarlama cihazları başlığı altında kılavuzun en geniş kapsamlı bölümü olup anahtarlama ve ayırma cihazları, sigortalar, artık akım cihazları, devre kesiciler ve son olarak da bütün bu cihazların koordinasyonu ile ilgili alt bölümlerden oluşmakta. Elektrik tesisatlarında kullanılan bütün koruma ve anahtarlama cihazları için bir uygulama kılavuzu niteliğinde olan bu bölüm, koruma ve anahtarlama cihazları ile ilgili ürün standartları, temel terim ve tanımlamalar, seçim kriterleri ve ürün özellikleri de dahil olmak üzere birçok detaylı bilgiyi içeriyor.
Her alt bölüm için içerikler yaklaşık olarak benzer yapıda tasarlanmış olup, temelde ürün tasarımları, çalışma prensipleri ve yapısal özellikleri ile ilgili kısa bilgilendirmelerle başlayıp, sonrasında genel ürün özellikleri ve ilgili ürün standartları hakkında detaylı bilgiler ile devam ediyor. Dördüncü bölüm ise kısa devre akımı hesaplamaları bölümü olup, özellikle tasarımcılar ve elektrik mühendisleri için hemen hemen her gün kullanabilecekleri önemli bilgileri içeriyor. Bu bölümde IEC 60909 standardı kapsamında kısa devre akımlarının farklı hesaplama metotları, hesaplamalarda kullanılan kabuller ve katsayılar, kısa devre akımlarının ısıl ve dinamik etkileri, tesisatlarda oluşabilecek maksimum ve minimum kısa devreler ve bunların ne anlama geldiği konularında bilinmesi gereken detaylar sunuluyor. Beşinci bölüm elektrik çarpmasına karşı koruma başlığı altında belki de elektrik tesisatlarının tasarlanması ve uygulanmasında en çok dikkat edilmesi gereken ve her elektrikçi için bilinmesi zorunlu olan temel güvenlik kurallarının yer aldığı bölümdür. Bu bölümde elektriksel donanım ve kurulumlar için temel güvenlik kurallarını belirleyen IEC 61140 standardının yanı sıra IEC 60479 standardına göre elektrik akımının insan bedeni üzerindeki etkilerinden bahsedilmekte. Ayrıca IEC 60364'e göre farklı topraklama sistemlerine sahip şebekeler için temel koruma, hata koruması ve ilave koruma olarak da tanımlanan artık akım koruması ile ilgili esaslar ve kurallar üzerinde kapsamlı bilgiler yer alıyor. 6. bölümde ise yangın riskine karşı koruma konusu yer almakta ki bu konu Eaton'un oldukça aktif olduğu bir başka uzmanlık alanıdır. Özellikle tesisatlardaki seri arkların oluşturduğu yangın riskine karşı koruma konusunda detaylı bilgiler içeren bu bölümde ayrıca Eaton'ın piyasada öncü olarak ürün geliştirmesini ve üretimini gerçekleştirmiş olduğu ark hatası algılama cihazı olan AFDD ürünlerinin çalışma prensipleri, özellikleri ve faydaları konularında detaylı bilgiler sunuluyor. 7. bölüm iletkenlerin aşırı akıma karşı korunması başlığını taşıyor. Bu bölümde elektrik tesisatlarının en önemli bileşenlerinden biri olan iletkenler ile ilgili olarak iletkenlerin tasarımları, parametreleri, karakteristikleri, kullanım kategorileri, akım taşıma kapasiteleri, ısıl özellikleri ve kurulum yöntemleri gibi birçok bilgi yer almakta. Hem kısa devre hesaplamaları hem de doğru koruma cihazlarının seçimi açısından önem arz eden bu bilgiler kılavuzun bu bölümünde detaylıca ele alınmıştır. 8. bölümde ise bir başka kritik konu olan aşırı gerilim koruması konusu yer alıyor.
Bu bölümde aşırı gerilim türleri ve tanımlamaları ile ilgili kapsamlı bilgilerin yanı sıra IEC 62305 yıldırıma karşı koruma standardı doğrultusunda yıldırım darbelerinin etkileri, yıldırım risk analizi ve aşırı gerilim korumasının esasları ile ilgili bilgiler verilmekte. Ayrıca IEC 61643 standardına göre üretilen darbe gerilim koruma cihazlarının yapıları, türleri ve artık akım cihazları ile koordinasyonu da dahil olmak üzere alçak gerilim parafudr uygulamaları ve ürün seçimine yönelik detaylı bilgiler sunuluyor. Kılavuzumuzun 9. bölümü motor koruması başlığını taşıyor. Bu bölümde motorların aşırı yük ve kısa devre durumlarına karşı korunması konusunda birçok bilgi yer almakta. Elbette bütün bu bilgiler motorların yapısı, verimlilik sınıfları ve yine motor yol verme teknikleri dikkate alınarak veriliyor. 10. bölüm ise elektrik tesisatlarının maruz kaldığı harici etkenler ve çevresel koşulların sınıflandırılması ile ilgili bilgilendirici bir bölüm. Bildiğiniz gibi elektrik tesisatları sadece kullanım süreleri boyunca değil, taşıma, depolama ve montajları esnasında da sıcaklık, nem, rakım, mekanik stres gibi bazı harici etkenlerin tesiri altında kalırlar. İşte bütün bu harici etkenler elektrik tesisatlarının güvenliğini sekteye uğratabilecek riskler meydana getirebilir. Bu bölüm harici etkenlerin ilgili standartlara göre sınıflandırılması ile ilgili bilgilerin yanı sıra IEC 60364-551 elektriksel ekipmanın seçimi ve montajı standardı uyarınca yapılan harici etkenler sınıflandırma tablosunu da içeriyor. Güç faktörü düzeltme başlığı altındaki 11. bölüm, güç faktörünün temelleri, güç faktörünü düzeltmenin faydaları, bireysel ve grup kompansasyonun özellikleri gibi birçok bilgi içeriyor. Yine aynı şekilde 12. bölümde yer alan harmonikler bölümünde harmoniklerin temelleri, oluşum nedenleri, farklı seviyelerdeki harmoniklerin etkileri, harmoniklerin teşhisi ve de yarattığı problemlerin çözümü ile ilgili bilgiler verilmekte. Tasarım uygulama kılavuzumuzun bir başka önemli bölümü de alçak gerilim panoları konulu 13. bölüm. Bu bölümde boş panolar için tip doğrulama gereksinimlerini tanımlayan IEC 62208 standardının yanı sıra alçak gerilim güç ve kontrol pano kurulumları standardı olan 61409 standardı hakkında detaylı bilgiler yer alıyor. Bu bölüm son kullanıcıların ilgili standartların gereksinimlerini tam olarak karşılayan panolara sahip olabilmesi için gerekli tüm detayları içeriyor. Bu nedenle bu bölüm sadece tasarımcılar ve pano montajcıları için değil, son kullanıcıların da bilmesinde büyük faydalar sağlayacak olan bilgiler sunuyor diyebiliriz. 14. bölümde yer alan alçak gerilim panolarında güvenlik konusu ise Eaton'ın oldukça güçlü olduğu ve belki de bu anlamda onu diğer üreticilerden ayrıştıran bir uzmanlık alanı olan alçak gerilim panolarında standartların da üzerinde güvenlik konseptimiz ile ilgili.
Bu bölümde alçak gerilim güç dağıtım panolarında önemli bir risk oluşturan pano içi ark parlaması riskinin en aza indirgenmesi veya tamamen ortadan kaldırılması ile ilgili olarak Eaton'ın özellikle Kuzey Amerika pazarlarındaki çalışmaları ve tecrübesi sayesinde edinmiş olduğu uzmanlık ve bilgi birikimine dayanarak geliştirdiği teknolojiler hakkında detaylı bilgiler verilmekte. Yazılım araçları başlığı altındaki 15. bölümde ise elektrik tesisatlarının tasarımı ile ilgili olarak bu kılavuzda bahsi geçen önemli birçok konuyu proje ve uygulamalarınızda en kolay şekilde kullanabilmenize olanak tanıyan ve ücretsiz olarak erişebileceğiniz bazı mühendislik yazılımlarından bahsediliyor. Bunların başında alçak gerilim şebekeleri için boyutlandırma ve hesaplama yazılım aracımız olan X-Spider yazılımı gelmekte. Ayrıca sıcaklık hesaplama aracı ve yine X-Enerji pano sistemlerimizin tasarlanmasında kullanılan X-Enerji Konfigüratör gibi yazılım araçları hakkında da bilgiler veriliyor. Son olarak 16. ekler bölümünde ise genel olarak IEC standartları, standartların harmonizasyonu, ürünlerin uygunluğu ve sertifikasyonu ve de lokal standartlar ile ilgili faydalı bilgilere yer verilmiştir.
Bu kılavuz sayesinde artık bütün müşterilerimizle elektrik tesisatı ile ilgili ortak bir dil oluşturmuş durumdayız. Unutmayın ki elektrik tesisat standartları hakkındaki bilgi seviyenizi arttırmak, tasarım ve uygulamalarınızın kusursuz olmasına, dolayısıyla sektördeki rakiplerinizden ayrışarak öne çıkmanıza ve iş potansiyelinizin artmasına fayda sağlayacaktır.